Neyse, en iyisi ben gideyim.
Nereye gidiyorsun ya bu saatte?
Çok geç oldu Selim. Merak eder bizimkiler. Hem bugün izin günüm benim.
Allah Allah, benim izin günüm değil sanki.
Sen hala bozuk mu atıyorsun bana?
Anlamadım, neye bozuk atacağım?
Ne bileyim, geçen gün yaptın ya öyle afra tafra.
O afra tafra değil o canım, o benim normal halim.
Buyurun komiserim, istediğiniz belgeler.
İfadeler de burada mı?
Evet komiserim. İtfaiye komşular haber vermiş. Ama yangın nereden çıktığını gören olmamış. Alevler bir anda her yeri sarmış. Kadın dışarı çıkmayınca da uyuduğunu düşünmüşler.
Hem de ebedi uyku. Tamam, komşularla tekrar konuşalım. Eve giren çıkan kim varsa hepsini öğrenelim, tamam?
Baş üstüne komiserim.
Bu arada tutanağı imzalayan itfaiyecileri yarın hemen merkeze getirin, tamam?
Anlaşıldı komiserim.
Ne, ne var ya?
Düşünüyorum da acaba çocuğun olduğunda da onunla da böyle mi konuşacaksın?
<laughs> Allah Allah Zeynep ya. Kızım işim bu benim. Komiserim ben. Ayrıca çocuğun derken çocuğumuz demek istedin herhalde. Dilin sürçtü.
Özür dilerim komiserim.
Ya dalga geçme kızım. Bozuşmayalım gene.
Hani bozuk atmıyordun? Ne oldu? Bu fincanların ne işi var ki burada?
Ya ne bileyim. Kim fal baktıracaksa kendi fincanını kendi seçiyordur herhalde.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ha? Ne bileyim öyle salladım yani, bilmiyorum niye.
Sallamadın canım. İtiraf et çabuk. Nereden biliyorsun?
Ya tamam. Bir kere küçükken lisedeyken annem götürmüştü yani. Adettir. Herkes fincanını kendi seçer. Tamam.
İyi. Bana da bir fal bakarsın artık.
<laughs> Ya saçmalama, ben ne anlarım faldan ya.
Çok ayıp Selim'cim ya. Bir fal bakmayacak mısın bana?
Allah Allah.
Siz fal mı bakıyorsunuz komiserim?
Ha bakıyorum birader. Ya öyle güzel bakıyorum ki istersen gelmişini geçmişini hepsini okurum yani.
Kızmayın komiserim ya. Hani bakıyorsanız bana da bakın diyecektim. Ne var bunda?
Ya oğlum nasıl polissiniz siz ya? Ha? Polis dediğin fal bakar mı?
Ay niye bakmasın Selim? Herkes baktırıyor da biz niye baktırmayacakmışız? Değil mi Murat?
Değil mi? Söz verin bana da bakacaksınız.
Aferin ya bak. Bir de bilim insanı olacaksın yani. Tebrik ederim. Yani ben şimdi sana desem, bu kızı ablası öldürdü desem. Ne dersin?
Nerede kanıtın derim.
E işte fal baktım. Oradan gördüm.
Ben güler geçerim de. Sakın savcıya öyle bir şey söyleme Selim.
Hmm, ne oldu canım? Hani fal bakıyorduk?
Hayattaki en önemli beş kuraldan biri budur Selim'ciğim. Fala inanmayacaksın, falsız da kalmayacaksın.
Ya çok merak ettim. Öbürleri neymiş?
Orada dur bakalım. Öyle her şeyi birden öğrenmek yok. Zamanı gelince öğrenirsin.
Komiserim bir kayıt cihazı buldum.